Şimdi burayı iyi dinleyin beyler. Bıyık ve sakalınla oynama. Böyle. Bizimkiler sever. Bıyık erkekliğin şanındandır o, namussuz. Bir git ya. Ya bırakın bu ağızları ya. Ya ben uyuz olurum böyle adamlara kardeşim. Hayırdır ya. Uzatmış baruthane pilavcısı gibi böyle. Böyle geziyor. Milka reklamında oynayan yaşlı dedeler gibi. Ne yapacaksın? Süt mü sağacaksın inekten? Ne gerek var? Bıyık kimin şanındandır biliyor musunuz arkadaşlar? Mecusilerin. Hadi bakalım ateşe tapanların şanındandır. Osmanlı arkadaşım, Osmanlı'daki fetvayı elli kere söyledim. O zaman savaşta hile caizdir. Savaşta hile caizdir. Hadis-i şerif okuyorum ben sana. Ne demek hile caizdir? Orada Osmanlı erkekleri, güçlü heybetli Osmanlı erkeklerinin kafaları sıfıra vuruyorlardı. Bıyıkları böyle yapıyorlardı. Heybetleri öne koyuyorlardı. Bıyık heybet verir erkeğe ama savaşta heybet olsun için kafirler önden bakıyor. Lan bu nasıl modeller? Bıyıklı böyle King Kong gibi adamlar. Allah Allah. Korku. Tabii kardeşim, kafirlerin kalbine korku salmak için Şeyhülislamların verdiği fetva. Fetvayı ben vermedim sana. Ama ne yaptılar Osmanlı son zamanda her şeyi bozdu. Osmanlı niye yıkıldı arkadaşlar? Osmanlı sünnetleri terk ettiği için. Osmanlı vallahi de billahi de tallahi de sünnetleri terk ettiği için yıkıldı. Şalvar gitti, pantolon geldi. Cübbe gitti, kaban geldi. Sarık gitti, fes geldi. Fes başıma, fes başıma. Ondan sonra püskülü ben olayım diye gezdiler. Ne oldu sonra? altı yüz yirmi beş sene dünyaya Kur'an ile hükmeden Osmanlı iflas. İflas bayrağını çekti. Niye? Sünnetleri terk ettiler. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Bıyığınla ve sakalınla oynama. Arkadaşlar bu bıyık işine çok özenmeyin. Komünist bıyığı gibi bırakmayın. Bununla alakalı elli kere konuştum. E şimdi kardeşim iş yerinde diyor sakala izin verme, ben de hafif bıyık bırakayım. Hafif bıyık bırak. Bak hafif. Bak e, bununla alakalı rahmetli Necmettin Erbakan, Rabbim rahmet eylesin, amin. Onun bıyığı şeydir. Çünkü Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'e sıra buyurur ki sakalsız evliya görmeksen Erbakan'a baksın buyurur. Bak burada ayrı mevzu var. Efendi Hazretlerimiz boş konuşur mu? Haşa ve kella. Şimdi ince bir bıyık bırakabilirsin. İş yerinde müsaade etmiyorlarsa. E ne yaparsın peki? İzin günlerinde tıraş olmasın, haram olduğunu bilirsen sıkıntı yok. Bak mevzu bu kadar basit. Haram olduğunu bileceksin. Ne dedik? Bıyık ve sakalla oynama fakirliğe sebeptir. Fakirliğe sebep. Siz şimdi kesin bırakırsınız. Fakirlik dedik ya. Peşine parmağını burnuna sokma. Bak bundan nedir arkadaşlar? Nasihattir. Kötü bir görüntü olur. Ama diyor hocam diyor araba kullanırken süper oluyor diyor ya. Abi ben gördüm adamın parmağı yok, bu kadar girmiş içeri. Oğlum ne yapıyorsun lan? Korona testi mi yapıyorsun ya? Öyle oğlum, korona testinde ilk başta çubuğu beynine kadar sokuyordu adamın. Mübarek adam parmağını sokmuş burnun içine, ne yapıyorsun lan? Kanal mı açıyorsun kardeşim ya? Karıştırıyor, karıştırıyor. Işıklarda diyor çok zevkli oluyor diyor. Hocam diyor süper oluyor diyor ya. E sonra ne yapıyorsun? Top yapıyorum, atıyorum diyor.
Kime atıyorsun ulan? Yunan askerine mi atıyorsun? Allah Allah, muhabbete bak ya. Arkadaşım bak ben sana burada makara yapmıyoruz oğlum size, Allah Allah. Edep anlatıyoruz, edep. O dedi ki lan buraya geldik burundan bahsediyor. Kapıdan gidecek lan nereye geldik? <laughs> Kapıdan giren mevzuyu bilmiyor ki lan, ancak öyle bir yere geldik adam burnunu karıştı. Ben karıştırmıyorum oğlum, <laughs> Allah Allah. Size bu işin edebini, adabını, Allah'ım burun karıştırmayı öğretiyoruz. Tövbe estağfurullah. Ben sana diyorum ki arkadaşım bu edeptendir. İnsanlara karşı kötü görüntü olur. Peşine diyor ki yollara tükürme. Heh, kış geldi arkadaşlar. Hastalıklar başladı. Allah aşkına ben açık sözlüyüm arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. O pis balgamınızı yere atmayın. Heh. Öyle kardeşim, adam bu kadar tükürür mü ya? Ya arkadaşım ne yaptın? Evde biriktirdin mi ya? Adam üç gündür biriktiriyormuş. Yapıyor. Şak yere. Oğlum asfalt ağladı. Ne yapıyorsun sen? Pis pis yere. Allah. Ya bunlar olan şeyler ya. Yalansa yalan değil kardeşim. Ha, kış geldi görün, havalar bir soğusun yerler. Balgam beni konuşuyor. Mide, adam midesini bulandırıyorlar ya. Allah Allah. Ondan sonra konuşuyorsun. Niye konuşuyorsun? E hakkı konuşuyoruz kardeşim. Kul hakkıdır. Ben sana hadi bakalım. Şimdi bir cehennemlik iş yapalım mı size? Bir adam yerdeki senin o pis tükürüğünü görüp hakkımı haramdır dese zannediyor musun cennete gireceğini? Al sana bakayım fetva. Evet. Ben sana açık konuşuyorum. Sen o pis tükürüğünü yere tükürüyorsun. Onu biri görüp rahatsız olsa, hakkını helal etmese ne olacak arkadaşım? Ben sana soruyorum. Ya öyle bu işin makarası kukarası yok. Öyle pis pis işler yapmaya gerek yok. O kadar rahat, o kadar kasmıyorlar. Hiç sanki yanında insan mı geçiyor, yanında hayvan mı geçiyor? Sesli sümkürme. Marifet zannediliyor böyle şeyler. Ya arkadaş bak bizim eski mescitte, küçüktü bizim eski mescit arkadaşlar. Bilen biliyor. Yani düşün bizim lavabo mescidin içindeydi. Alçıpanla kapatmıştık ama bizim bir arkadaş var mübarek. Canlı yayında sohbet bir sümkürüyor. Millet diyor ki ne oldu? Yaratık mı girdi içeri? Adam direkt kardeşim adamı direkt beynini transfer etti lavaboya. Lan oğlum canlı yayındayız, ne yapıyorsun? Hocam abdest al. Lan abdest almıyorsun sen. Sen abdest almıyorsun. Sen beyin ameliyatı yapıyorsun orada kardeşim. Niye sümkürüyorsun? Elinle diyor sinek kovalamayı terk et. Ne alaka? Ya bunlar alaka değil arkadaşlar bak. Bunlar bunlar kıymetli nasihatler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah dostlarına öğrettiği, Allah dostlarının bize aktardığı nasihatler bunlar. Bunlar edeptir, adaptır. Edep, adap dersi yapıyoruz maalesef. Geldiğimiz noktaya bak. Bugün konuşmamız gereken mevzular arkadaşlar, yarın hangi ülkeye gidip kaç tane kafiri Müslüman yapmak için bir çalışma yapalım diye konuşmamız gerekirken, evet sahabilerin konuşmaları buydu arkadaşlar. Evet, sahabeler diyordu ki acaba yarın hangi ülkeye gitsek de emri bil maruf yapsak da kimin namazı abdeste başlatsak diye konuşuyordu. Biz diyoruz ki arkadaşlar burnunu sümkürmeyin, parmağını burnuna sokmayın, kulağını karıştırma arkadaşım, osurmasın, tövbe estağfurullah. Tabii geldiğimiz modellere bak. Ondan sonra bu diyor kürsüde konuşulma. E kürsüde kimse, benden başka kimse konuşmuyor ki bunları. Evet, kimse kusura bakmasın. Benden başka konuşan yok. Bunu riya üstünde konuşmuyorum. Ama herkes yapıyor. Elhamdülillah böyle sohbetler çok güzel paylaşılıyor.
Ama sonra yine bana küfür ediyorlar. Diyor ki abla diyor ki bunu diyor kocam attım sana küfür et diyor. Lan adam bana niye küfür ediyor? Sen niye kocana atıyorsun? Benim bey diyor evde diyor bir burnunu sümkürüyor diyor neyse ne. Üst komşu diyor rahatsız oluyor. Alt komşu rahatsız oluyor. Bak ben Allah için söylüyorum. Allah için diyorum. Yapan yapsın. Yapmayan Allah selamet versin. Amin. Amin. Ne dedik? Elinle sinek kovalamayı terk et. Aç pencere gitsin kardeşim. Ha? Örnek vereyim sana. Türkiye'de yaşandı bu olay ya. Adamın ağzına sinek kaçıyor. Adam ağzına reyit sıkmış ya. Sinek ilacı. Adam ölmüş. Şaka değil kardeşim. Gerçek bu ya. Türkiye'deki en ilginç on ölümden biri. Bak en ilginç on ölüm diyorum sana ya. Adamın ağzına sinek kaçtı. Ağzına reyit boşaltmış ya. Bu nasıl bir şeydir? Bak başka bir tane Rabbim aklıma getirdi. <laughs> Ya tövbe estağfurullah. Ya gülüyoruz da adamlar bir araba adam bak bir araba adam. Abi duruyorlar. Otoban kenarında duruyorlar. Çıkıyorlar yol otobanda halay çekmeye başlıyorlar. Abi kamyon geliyor hepsini öldürüyor. La havle ve la kuvvete illa billahil azim ya. Rabbim Celle Celaluhu sonumuzu hayır eylesin. Amin. Amin. Allah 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 ya Rabbi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.